Bugün on kişilik mini bir ziyafet hazırlayacağım. Hemen sabahtan mutfağa girdim. Ana yemek olarak fırında kuzu incik yapayım dedim. Bu tür et yemeklerinde taze biberiye, sarımsak, soğan ve baharatları ekleyip fırına veriyorum. Ağır ateşte üç üç buçuk saat pişti mi lokum gibi olacaklar. Pişirme kağıdıyla kapatıp folyoya sarıp fırına veriyorum hemen. Sırada en sevdiğim kısım sebzeleri yıkamak var. Karbonatlı ve sirkeli suda yirmi dakika bekletiyoruz önce. Brokoli, karnabahar, tatlı patates, havuç, kabak derken hepsini tepsiye sıra sıra dizdim. Baharatlarını ekleyip onu da hemen fırına sürdüm. İnciğin yanına kajulu kuş üzümlü pilav yapayım dedim. Tereyağı ve zeytinyağını kızdırıp çiğ kaju ve kuş üzümünü kavurdum önce. Tam kararında kavrulmuşlar, hemen pirinç ekledim. Pirinçleri de üç dört dakika kavurduktan sonrasında baharatlarını ekleyip suyunu ilave ettim. Ben ıspanağı kavurmak yerine salata yapmayı daha çok tercih ediyorum. Sosunu en son ekleyeceğim. Pilavımız da olmuş, hemen ona bir peçete sererek demlendirelim biraz. Bu arada tüm tarif ayrıntılarını açıklamaya ekliyorum, en ince ayrıntısına kadar oradan incelersiniz. Mezelere gelince de baba ganoush, kuzu kulaklı tarator, humus ve köpoğlu yaptım. Hepsi taptaze, hepsi ayrı bir karakter. Salata sosumuzu da artık ekleyebiliriz. Masamız renkleniyor. Evet, artık incikleri fırından çıkartabiliriz. Pek güzel kızarmışlar. Misafirlerim Önder kuzu inciği güzel yaparsın dedi, ben de dayanamadım yaptım. Antep işi yuvalamayı ise arkadaşım getirdi. İnsanın sevdikleriyle aynı sahnede buluşup paylaşması çok özel bir sahne, sizce de öyle değil mi? Yeni vlogda görüşmek üzere.